लाइन बना लो, फिर मिलेगी। धक्का नहीं लगे देना, आराम आराम से, आराम सबको दे रहे हैं ना, प्यार से दे रहे हैं, लड़ना नहीं है, लड़ाई नहीं करनी, लड़ाई नहीं करनी बेटा, लड़ाई नहीं करनी, थोड़ा पीछे हट। बस बस खत्म।
Kurbanlıklarımızı kesmeye başladık. 440 aile bu kurbanlarından faydalanacak. Hayır sahiplerinden Allah razı olsun. Bayramınız mübarek olsun.
Selamünaleyküm. 2022 yılı vekaleten kurban kesim organizasyonu için Beşir Derneği olarak Pakistan'da Mandi Bahattin kırsalındayız. Bizlere emanet edilmiş olan bağışçılarımızın bizlere emanet etmiş oldukları kurban bağışlarını buradaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştıracağız inşallah.
Pakistan'ın Balakot şehrindeyiz ve burada kurbanın birinci günü. 2005 yılında Balakot şehrinde büyük bir deprem meydana gelmiş olup binlerce hayata mal olmuştu. Pamber Camiası olarak siz değerli bağışçılarımızın göndermiş olduğu kurbanlıkları burada keseceğiz. Yaklaşık 30 büyükbaşımızı kesip 600 aile bu hayırlarımızdan istifade edecektir inşallah.
Muhammed Bişaret. Muhammed Nawaz. Muhammed Nawaz. Muhammed Kamran. Muhammed Kamran.